Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Baby in Yellow yani bebek bakıcısı olduğumuz oyuna devam ediyoruz. Niye hemen çektim arkadaşlar? Diğer oyun yani hızlı beğenip hızlı şey oldu. Bir de müsait olduğum için devamını çekmek istedim. Hemen başlayalım. Şimdi asansörü çağır diyor. Geldi mi? Bundan sonra nerelerde korkunç bir şey olacak olmayacak bilmiyorum arkadaşlar. Daireye gir diyor. Bura bizim mi? Değil. Bura bizim değil. Bura bizim. Yukarıya gitme. Ki ama ev niye böyle? Anlamadım. Gitme diyor. Biz de gidelim o zaman. Yavaş yavaş şöyle. İnşallah bir şey yoktur. Korktum. Beyaz tavşan. Beyaz tavşan burada. Yeşil okları takip et diyor. Asansöre bas diyor. Bastım. Gel bin bin bin. İnmek için indik asansöre. Ne oldu? Bir şey oldu gibi. Diyor. Boş yere. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Pikmin çılgınlığı ne? Anlamadım. Şimdi sesim nasıl geliyor arkadaşlar yine bilmiyorum. Hangi kattayız? An bozuldu mu? Bozuluyor arkadaşlar. Asansör düşüyor. Ha tamam, düzeldi. Ben niye yavaş koşuyorum gibi. Ah, kilitlendi. Bebe bulmaya çalışacağız ya. Öf. Şimdi neredesin? Ama önce arkadaşlar benim şey vardı galiba. Şuralardan nota bulacağız. Onu çalacaktık. Ha. Bunları nerede biriktireceğiz? Ha, piyano müziği notası değildi ya bu. Bir dakika şimdi. Aa, bunu aldık. Buraya koyduk. Kaydı oynat.
Ne oldu? Şuradan arkasında bir gizli geçit var galiba. Bir dakika. Şimdi nerede? Not bir tanesi burada. İki tane daha bulacağız. Bir tanesi de şu masanın üzerinde var mı? Şunu alak. Bir dakika, şunu da takmayı deneyelim be. Sen çekil. Kayıtları değiştir. Bunu bırak. Piyano fokus pokus desem yine açılmıyor ya. Nasıl açılacak? Biz o kağıtları bulalım önce. Şimdi burada var bir tane. Bebeği durdurmak için üzerinde yazılar yazıyor. Onu koyduk. Son bir tanecik. Onu da tabi burada. Bulduk, koyduk. Heh. Piyanoyu çal. Ben çok güzel piyano çalarım aynen. Şimdi çalıyorum. Bebek. Aa, bebek fırladı. Ağlıyor bebek. Bebek hala durmadı. Aa, çömel. Çömel ne ya? Bu nasıl bir Türkçe ya? Bir şey çıkmasın da. Ay, korktum bir anda. Ne, Pigman kaydını dinle. Bu Pigman kaydı galiba. Pigman dedikleri de onun canavar hali. Tam bilmiyorum da. Şimdi gel. Kaydı değiştir. Bebek şimdi buraya gelecek. Tam buraya gelecek galiba. Bakalım. Ha, geldi. Aldım ha. Koş. Koş. Asansör güç kapalı. Gücünü açmamız lazım. Korkunç bir şey çıkmasın lütfen. Şimdi oradan bir şeyler çıkacak, ben biliyorum. Ha, tamam, çıkmadı. Bunun şifresi vardı. Bakalım. 17.
Bir dakika. Bunu şimdi buraya takacağız. Şu elektrik yerine. Buraya maviyi takacağız ben. Bir dakika şunu alalım. Mavi yere taktık. Şimdi mavi nerede? Burada. Mavi yere de takalım. Şimdi oldu mu? Ya buradakini sen mi aldın? Öf. Bunu aldık. Ne oldu? Bir de bunu almış. Sen ne yapıyorsun lan? Seni döverim bak. Seni döverim de bir daha alamazsın. Bu ne lan? Soba gibi bir şey var. Bunu nasıl açacağız? 17. Tamam. Bir dakika şimdi burada neydi? 17. Bir şey vardı sayı başta. Onu nerede bulacağız? He, 43 17. Şimdi gördün sen. 43. Şimdi kapağını aç bakalım. Sen bize niye öyle şeyler yapıyordun? Artık yapamayacağını biliyor musun? Diyeceğim bir dakika. Buradan atın mı diyor bebeği? Aa. Attık. Attık gitti. Şimdi inşallah bize kızmamıştır. Şunu taktık. Tamam. Ha, bebek. Kaçış yok diyor. Korkutma beni. Nereye gireceğim? Bir dakika. Şimdi nerede? Nereye gireceğim? Ha, buraya gireceğim.
Arkamdan bir şey kovalamaz. Asansör çağır. Hadi hızlı gel. Bebek geliyor, bebek geliyor. Bebek geldi, bebek geldi. Kaç, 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 kaç. Bebek geldi arkadaşlar. Kaçma bölümü, kaçma bölümü. Çok kaçamıyorum gibi. Hayır. Korktum. İyi geceler dedi de orada ne yapacağız anlamadım. Bir dakika şimdi yaka koş koş kaç. Burada kaçmamız lazım. Burada çıkış yok. Buradan böyle yapacağız. Buradan bunun anahtarı değil. Bu da bunun anahtarı değil. Ezberleyeyim şimdi. Şurada yeşille üçgen, tamam. Of, çok korkunç. Ha şimdi tamam. Tam artık kapıyı açmayı öğrendik. Şimdi sağdaki şu yeşil anahtarda. Soldaki şu üçgen anahtar. Hadi koş koş. Koş kaç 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 kaç. Oh. Bas bas bas. Bebek geliyor, bebek geliyor. Oh. <coughs> Öksürdüm. Sonunda kurtulduk. Galiba. Burada bir anda karşımıza bebek çıkmasın da. Aa. Ama hiçbir şey olmamış gibi niye devam ediyorsunuz? Asansör evime gelmiş. Ev niye ters dönmüş acaba? Ev ters dönmüş. Tamam, biberonu alalım yani. Bebek ne yapıyor? Yine onun hizmetinde çalışıyoruz ya. Vallahi sen ne yapıyorsun? Bizi kovalıyorsun, şey yapıyorsun. Ha, altını değiştireceğiz yine. Gel bakalım. İnşallah korkutucu bir şey yapmaz. Oraya düşmeyi nasıl becerdin vallahi. Sen eğleniyor musun? Çocuk, oradan alamazsan ben sana oyun biter biliyor musun?
Ya nereye gittin? O televizyon mu? Burada da işte. Gitseniz de. Bir dakika, şimdi şu anahtarlar önemli galiba. Ben bunları burada toplayayım. Sen buzdolabından biberonu al. Aynı şey mi yapacağız? Bir dakika. Altının bebeğin altını değiştirme masasına götür diyor. Yine burada televizyon izliyor. Ya yine buzdolabından biberon al diyor ya. Ben beslemiyorum seni arkadaş. Kendini besle. Bir dakika, şimdi kilitli. Bu oda kalpli anahtarla açılıyor. Kalbimin anahtarı. <laughs> Şimdi bununla açılıyorsa alak. Bakalım. Bebeğin odasında ne varmış? Oh my god, bunlar ne? Nereye geldim? O yorgun diyor, biri yatağa götür diyor. Hiçbiri açılmıyor tabi. Sana bir yatak buluruz. Ben senin iyiliğini istiyorum, sen benim ölmemi istiyorsun ama. Her yerde kilitli. Kim kilitledi bunları ya? Aa bak beşik. Gördün mü? Al koydum sana bu beşiği. Bu ne? Evet. Bebek yorgun, bir yatağa götür. Götürmeyeceğim. Ne olur yani. <gasps> Oo, önüme geldi, korktum. Ama burada bebeği atmayın ya. Ay, her yerden bebeği fırlatıyorlar vallahi. Ben buradan ilerleyeceğim bakalım.
Aa, bak, bakmamamız lazım. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Bakma. Bakma, bakma, bakma. Televizyona bakma, bakma. Televizyona bakma, televizyona. Televizyona bakma. Televizyon kötüdür çocuklar. Nasıl geçeceğim? Televizyon önümü kapatmış. Bakma, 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 bakma. Televizyon kötüdür. Televizyon. Televizyona bakmamalıyız, televizyona. Oh tamam. Ah. Korktum gerçek. Bakma, bakma bebeğe, bakmadan geç. Devam et. O çok yorgun bir çocuk diye bize uyarılar geliyor. Biz dinlemeyeceğiz. Devam et. Nereye kadar? Sonuna kadar geldik. Ne oldu? Ne oldu kardeş? Bir dakika, ben buradan gelmedim mi? Buradan böyle bir şey. Çok karışık odanın neyime. Bu ne? Ha? Bir dakika. Tamam lan. Seni yatağa götürmeyeceğim ama seni aşağı atacağım. Aa, çünkü ben kötüyüm. Biz kötüyüz aynen. Aa, bitti mi oyun ya? Yaklaştım. Şimdi savunmasız bir bebe diyor. Exit, koş. Yandan bir şey çıkacak. Korktum. Ne yapacaktık ya? Ne yapacaktık biz? Şimdi oradan giderken exit şey yapacağız. Bu ne? Sen kimsin? Çok korkunç. Arkadaşlar o zaman videomuzu burada bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.